Ege Üniversitesi Televizyonu'ndan hepinize merhabalar. Şu an egeart Genç Sanatçılar Yarışması sergisinde sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Atilla Silkü. Hocam hoş geldiniz.
Çok mersi. Güne sizlerle başlamak bizim için onur. Genç Sanatçı Yarışması bizi tekrar beşinci egeart etkinliklerinde genç umutlarla buluşturuyor. O anlamda kurumsal kimliğini, gelişim sürecini sürdüren Ege Üniversitesi olarak sanatı ve kültüre destek vermekten de ayrıca onur duyuyoruz. Tabii Ege Üniversitesi tüm bu etkinliklerin arka planında e, sanatçı bir rektörü var. O anlamda da Sayın Profesör Doktor Candeğer Yılmaz bizim için e, en önemli ilham kaynağımızı ve gücümüzü oluşturuyor. E, genç sanat ödüllerini bugün paylaştığımız genç sanatçılar tabii ki geleneksel sanat etkinliklerinde gereken yeri almak için ilk adımları atıyorlar. Bu bağlamda da mutlaka Ege Üniversitesi'nin stratejik planında yer alan kültür sanatla geliştirilmiş bir araştırma, geliştirme ve eğitim faaliyetleri boyutuyla da kent kimliği oluşumunda ayrı bir önemleri var. Ee, Türk sanatının mutlaka üreterek çoğalmasını ve uluslararası ölçekte tüm sanat ve kültür etkinlikleriyle e, geleceğe umutla bakan bir insanlık için önemli olduğunu düşünüyoruz. Biz teşekkür ederiz efendim. Çok mersi.
Ee, hocam kazanan sanatçılar ve katılımcılara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Çok sayıda sanatçı katıldı elbet ama bir kısmı tabii kazandı ödülleri.
Tabii, tabii.
Diğerlerini de teşvik etmek anlamında.
Mutlaka beslenen bir süreç olması gerekiyor. Katılım onun için bizim için önemli. Ee, yerleşik sanatçılarımızın eserlerini izlemekten gurur duyuyoruz ama yeni soluklara da ihtiyacımız olduğunu ve kendilerinin de altıncı Ege Art'ta iki yıl sonra gerçekleştirdiğimiz Biennalimizde aramızda görmek istiyoruz yeni umutları, yeni yüzleri. Bu bağlamda sanatı beslemeye devam etsinler.
Merhaba, egeart Genç Sanatçılar Yarışması Başarı Ödülü sahiplerinden biriyle birlikteyiz. Hoş geldiniz. Öncelikle tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Payam Latifi, e, asıl İran doğumluyum. beş senedir Türkiye Anadolu Üniversitesi'nden cam bölümünden mezun oldum bu sene. Ee, hala yaşayışımı Türkiye'de devam ediyorum. Ee, İran'da seramik ve grafikle e, bir diplomam e, ve eğitimim vardı ve burada da cam üzerinde devam ettim ve e, sonuna kadar da devam etmeyi düşünüyorum.
Ee, eseriniz için, ödülünüz için sizi tebrik ediyoruz. Bize biraz çalışmanızdan bahsedebilir misiniz? Tanıtır mısınız bize?
E, tabii ki. E, benim eserin adı Hayat Köprüm. E, bir aslında bir göç eden bir insanın hayatının tarzını ve benim hayatımı anlatan bir iş. E, bir göç eden insan e, her an her yerde olduğu zaman bir koku, bir sahne, bir renk her an onu eski yaşadığı bir ortamı o ana götürüyor. E, ve bu yarışmanın da e, konsepti yeni yeni kıyıda olduğu için e, benim köprüm tam tersi hayattaki bütün köprüler gibi değil. E, sürekli sallanıyor. Sizi bir küçük bir e, sahneyle başka bir yere götürüyor ve başka bir kokuyla başka bir dünyayı size yaratıyor. Ve bunu e, anlatmaya çalıştım. Umarım da ki iyi bir sonuç vermiştir.
egeart Genç Sanatçılar Yarışması Başarı Ödülü sahiplerinden biriyle birlikteyiz. Sevgili Haşim bizimle. Haşim sadece sanatçı kişiliği değil, mütevazi kimliğiyle, yaptığı eseriyle bizi kendisine hayran bıraktı. Haşim, seni çok tebrik ediyoruz öncelikle.
Evet, sağ olun.
Önce kısacık bir seni tanıyalım mı? Nerede okuyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben e, Batman'da doğup büyüdüm.
Hı hı.
Liseyi e, Adıyaman'da bitirdim. Ondan sonra iki bin dokuz yılında Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni kazandım. İşte bu yıl mezun oldum. Şu an kendi evimde işte, e, sanat çalışmalarımı sürdürüyorum.
Bu eserinde e, bize vermek istediği mesaj nedir sanat izleyicisine?
Ya zaten şu anki yaptığım resimde özellikle hani bir mesaj vermedim. Yani neticede bu, e, bir resimse ya da bu bir sanat çalışmasıysa bakan herkes kendince oradan bir şeyler alabilir, kendince bir şeyler değerlendirebilir.
Hı hı.
Ee, benim kısa bir süre, yani zaten yaptığım çalışmadan da belki anlaş-, anlaşılıyor işte, e, bu işlerin içerisine girdim. Ee, biraz onun da benim üzerimdeki, e, o etkisinden dolayı bu tarz çalışmalara yöneldim.
egeart Genç Yarışmacılar Başarı Ödülleri sahiplerinden biriyle sevgili Deniz'le birlikteyiz. Hoş geldin Deniz, çok tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler Merve.
Ee, Deniz benim e, aslında Eskişehir'den de tanıdığım çok sevgili bir arkadaşım. O yüzden ayrıca mutlu oldum ben kendisinin bu ödülü kazanmış olmasından. Ama seni e, izleyenler muhtemelen şu an için tanımıyor olacaklar.
Çok teşekkür ederim. Hı hı.
E, bir kendini onları tanıtır mısın?
Tabii ki. Eee, ben seksen bir doğumluyum ve, eee, Eskişehir Anadolu Üniversitesi mezunuyum. Eee, baskı sanatlarından mezun oldum ve aynı üniversitede yüksek lisansımı tamamladım. Şu an yine Eskişehir'de bir atölyem var. Orada çalışmalarıma devam ediyorum. Aynı zamanda farklı materyallerin üzerine baskı yapıyorum. Mobilyaların üzerine baskı yapıyorum. Antika mobilyaların üzerine, eee, farklı dokuların üzerine baskı yapıyorum. E, tabii vazgeçilmemiz, eee, vazgeçilmezim olan kağıdın üzerine.
Kağıt, evet.
Evet.
Ee, ödülün de bir kağıt üzerine yaptığım bir çalışma ile ilgili. Biraz bize çalışmandan bahseder misin?
Tabii ki, eee, bu çalışmamı özellikle, eee, tek kalıpta hazırlamak istedim. Eksiltme yöntemiyle, linol baskı tekniğiyle hazırladım. Eee, ve toplamda yüz iki tondan oluşturdum resmimi. Eee, tabii ki bu tekniği bu şekilde yapmamın özel bir anlamı vardı. Eee, tek kalıp olmasının nedeni herkesin aslında bakış açılarının öğretilmiş duygularımızın aynı olduğundan kaynaklandığı için, eee, tek kalıpta bastım. Eee, fakat yüz iki ton gibi çok çeşitli bir renk tonu kullanmamın sebebi de, eee, bakış açılarımızın ve öğretilmiş duygularımızın aynı olmasına rağmen her zaman farklı yönlere gittiğimize vurgu yapmak istedim. Eee, dört parçada ele aldım resmimi. Yekpare bir iş değil. Eee, Güzel oldu, ödül aldım.
Çok güzel oldu, çok mutlu olduk ödülü senin almana. Ee, özellikle çağrıştırmak istediğin, anlatmak istediğin ya da vermek istediğin bir mesaj var mı?
Kesinlikle sadece bu kadar çeşitliliğe ve ton duygusuna rağmen tek düzelik.
Yarışma katılımcılarından sevgili İhsan'la birlikteyiz. Hoş geldin İhsan.
Hoş bulduk.
Ee, biraz seni tanıyalım mı?
Merhabalar. İhsan Erenci, ben Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi cam bölümünden mezun oldum bu sene.
Hı hı.
Camla uğraşmaya hala devam ediyorum profesyonel olarak. Ve bu yarışmaya katıldım. egeart yarışmasına.
Sergilenmeye hak kazandı eseri.
Sergilemeye kazandım.
Ee, eserini bize biraz anlatabilir misin?
Burada ben aslında şey, insanların iç dünyasıyla dış dünyası arasındaki o ince çizgiyi anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Bunu da kutular aracılığıyla yaptım aslında. Kutuların içinde o içine hapsolmuş insanların kendi iç dünyalarını yansıtan bir durumunu anlatıyor. Bazıları ya hayat tercihleri farklı oluyor. Bazen içimize kapanıp bazen de dışa yönelik olabiliyoruz. Bu işte biraz da onu anlatıyor. Ve işin kendi içinde iki tane kapısı oluyor. Kendi doğuşumuzdan itibaren bir göbek bağını temsil eden bir girişi ve kendi yırttığımız, e, o kutuyu yırttığımız e, şeyi şekilde olduğu gibi e, o durumu gösteriyor aslında. Biraz da şey, yani o ikisi arasındaki duyguyu anlatıyor iş.
egeart Genç Sanatçılar Yarışması eser sahiplerinden biriyle birlikteyiz. Merhaba sevgili İkbal. Ee, bize biraz kendini tanıtır mısın öncelikle?
Ben İkbal Özpınar, Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Cam, mez- Cam Bölümü mezunuyum. Bu sene mezun oldum daha. Ee, Eskişehir'de yaşıyorum şu anda. Öyle.
Ee, bize biraz eserinden bahsedebilir misin?
Ee, eserimin konusu kürtaj. Ee, son dönemlerde özellikle kürtaj yasası ile ilgili e, tartışmalar e, bir bayan olarak beni de çok fazla e, ilgilendiriyor açıkçası. Bunun için ne yapabileceğimi düşündüm. Hani her sanatçının bence e, düşüncelerini bir şekilde eserlerinde yansıtması gerektiğini düşündüğüm için e, kürtaj konusunu irdelemeye karar verdim. Ve burada e, yapmak istediğim şey e, kürtaj yasası tartışılırken kadınların psikolojilerinin görmezlikten gelinmesi. Çünkü her kadın e, kürtaj yaptırdıktan sonra e, ner- neredeyse hayatı boyunca bir suçluluk psikolojisi içine giriyor. Burada da e, bu eserimde de bunu anlatma ist- istedim.
Yine yarışma katılımcılarından biriyle birlikteyiz. Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz sizi.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, bize biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Cam Bölümü mezunuyum. Ee, geçen yıl mezun oldum ve bu sene itibariyle Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Seramik Cam Bölümünde yüksek lisans eğitimime başladım. Ee, yarışmada bulunmak, bu sergide e, bir katılımcı olarak bile olsa e, görev almak çok güzel. Burada olmaktan çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz. Biraz eserini tanıtmak ister misin bize?
Ee, eserimin e, ismi Umut. Ee, Cam kapsüllerden oluşuyor ve bu cam kapsüllerin içinde, eee, farklı, eee, karışımlar var. Bunlar, eee, insanları bitkisel tedaviye yönlendirmekle, aslında insanların çok fazla ilaç kullanımıyla ilgili, eee, güzellik gibi, eee, ya da şişmanlık, eee, ya da farklı hastalıklar, farklı kavramlar yüzünden insanlar umudunu kaybedip bir, eee, umutla, eee, ilaca sarılıyorlar. Ben bunu eleştirmek amaçlı, eee, böyle bir proje hazırladım. Eee, yani yaşamın kıyısında kalmış insanların bir umutla, eee, yaşama tutunma çabası benim için göz ardı edilemez bir gerçek olduğu için böyle bir çalışma, eee, gerçekleştirdim.
Konuklar Genç Sanat Yarışması jüri üyelerini teşekkür belgelerini almak üzere davet etmek istiyorum. Profesör Doktor Sayın Bedri Karayağmurlar.
Bedri Hocam her zaman yanımızda. Desteğini hissetmek güzel. Sağ olun hocam. Size sağ olun. Hocam. Serpil Hanım. Lütfen. Gelin. Hocam bir şeyler söylemek isterseniz. Sanatçılarımıza daha sonra söz vereceğiz. Buyurun.
Genç sanatçılar, değerli konuklar, Ege Üniversitesi'nin düzenlediği egeart artık bir kimlik kurum olarak yerleşti. Bundan sonra e, kesintiye uğramadan süreceğinin garantisi de sanıyorum bu sergi. E, çok nitelikli, iyi bir sergi olduğuna e, inanıyorum. Gençlerin bu konudaki başarıları e, bizi gerçekten gelecek konusunda umutlandırıyor. Hepsini kutluyorum. Ege Üniversitesi'ne, Sayın Rektörüne ve bütün çalışanlarına içten teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Sayın Gören Bulut'u davet ediyorum.
Hoca aramızda değil sanırım.
Profesör Doktor Sayın Halil Yoleri. Halil Hocam burada mı? Profesör Doktor Sayın Hayri Esmer.
Hocam kutluyorum. Sağ olun. Hepsini nitelikli mutlaka ama sizin seçmeniz bizim için daha önemli. Serpil Hanım. Tekrar
Profesör Doktor Sayın Hüsnü Dokak aramızdaysa kendilerini davet etmek istiyorum.
kutluyorum sizi. Şöyle bir Yerde kaldı.
Pardon, bir fotoğraf için şöyle Ege Dolapımız geride kaldı. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Profesör Doktor Sayın İnci Kuyulu Ersoy, kendilerini davet etmek istiyorum.
Hocam kutluyorum. Teşekkür ederim.
Profesör Doktor Sayın Meriç Çızal, Meriç Hocam'ı davet ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Kataloglarımız biraz ağır ama sayenizde bu ağırlığı kazandı. Sağ olun.
Buradayız.
Teşekkür ederim.
Profesör Doktor Sayın Sevim Çizer, Doçent Doktor Sayın Melih Tekin Bender'in ayrıca jüride olduğu için bir belgesi var ama kendilerine yine takdim etmek isteriz.
Peki. Hocam emek her zaman mutlaka değerlendirilir.
Ayrı ayrı görevlerle Egeart'a farklı şekillerde, farklı yerlerde katkılar sağladığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Şöyle lütfen.
Yardımcı Doçent Doktor Sayın Dizar Er- Ercivan Zencirci'yi davet ediyorum.
Hocam kutluyorum sizi. Katkılarınız nedeniyle. Mutfak şimdi başlıyor değil mi? Teşekkür ederim.
Yardımcı Doçent Doktor Sayın Gökçen Ergür'ü davet ediyorum. Yardımcı Doçent Doktor Sayın Melek Şahan'ı davet ediyorum.
Melek Hocam kutluyorum sizi. Teşekkür ederim.
Doktor Ekim Boztaş'ı davet ediyorum. Sayın Ekim Boztaş aramızdaysa buyurun.
Ekim Beyciğim gururla. Sağ olun.
Evet, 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 evet. Evet.
Kimliğinde önemli bir payınız var. Değil mi? Teşekkür ederim.
Ve Bingül Başar'ı davet etmek istiyorum. Sayın Bingül Başar'ı.
Dün gördük iş sanatta olduğunuzu ama aramızda da yani. Ve genç sanatçılarımızı da lütfen e, ödül alan buraya alabilirsek.
Evet. Genç sanatçılarımız ve jüri üyelerimizi tekrar biz davet etmek istiyoruz toplu bir fotoğraf almak için.
Buyurun lütfen.